Ali Ustam, bu çubukları yapmışsın. Bunlar yeni ürünlerin. Bir önceki de var bende. Allah senden razı olsun. Elin kolun dert görmesin. Bu çubuklar beni şu anda yaklaşık 750-800 metre uzaktan direkt buraya getirdi. Direkt. 5-6 adım attım, çubukları kurdum, indirdim. 10 adım attım, kurdum, indirdim. 20 adım attım, kurdum, indirdim. Çubuklar beni buraya getirdi. Burada bir oturak var. Oturak taşımız var. Burada bir karemiz var, oymamız var küçük. Bu tarafı açık. Taş böyle. Taş böyle. Şu ayağımı gösterdiğim yerde, çubukları gösterdiğim yerde çubuklarımız, yeni çubuklarımız, yeni ürün çubuklarımız, senden aldığım çubuklarım altın işaretini verdi, altın hareketini yaptı ve makineyi de ayrıyeten burası 2 metre derinlik hemen hemen veriyor. Makinemizde tuttuğumuz zaman makinemizde aynen görüldüğü gibi makinemizde senin çubukları onaylıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Taşımız böyle. Burada bir kapama var gibi ama çubuklarımız burada altın tepkisi veriyor. Hem eski çubuklarımız veriyor altın tepkisini hem de yeni aldığım ürün veriyor altın tepkisini. Yalnız beni buraya yeni ürün getirdi. Yeni ürün getirdi. Yaklaşık 700-750 metre uzaklıktan getirdi. Oturağımız var burada. Böyle. Burada da çubuklarımız altın tepkisini verdi ve makinemizde de cihazımızda da onayladık. Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin senin. Allah izin verirse yarın açacağım burayı.